Valim hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun.
Sağ olun başkanım. Ne var ne yok?
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun. Sayın Valim hoş geldiniz.
108 ton şeker dağıtımı yapacağız. Daha öncesinde bir 53 ton yapmıştık. Ondan önce de bir 20 ton daha yapmıştık. Bu şeker önemli.
Kadirli Sumbas İlçeleri Bal Üreticileri Birlik Başkanıyım. Bu şekeri biz bu sene kış aylarının çok sert gitmesi, özellikle Mart ayımızın şekere daha çok ihtiyaç duyduk. Arılarımız nektar hiç bulamadı. Kışın da azık bıraktıklarımızı soğuktan dolayı çok erken yedi.
Evet.
Ondan dolayı da şekerimize daha çok yavruları besleyebilmek için, bal dönemine, Haziran ayına hazırlayabilmek için şekere daha çok ihtiyacımız oldu.
Bu sizin için iyi bir destek oldu, değil mi?
Çok önemli bir destek. Allah razı olsun. Üretim de çok güzel. Osmaniye ve Kadirli olarak arıcılarımız zaten ikisi aşağı yukarı aynı ayarda.
Evet.
Ve süzme bal ağırlıklı çalışıyoruz biz bu bölgede. O yüzden de gayet üretimimiz yüksek.
Çok güzel.
Bu süzme balımız, şurada polen, şurada propolisimiz var.
Polen.
Bunu size tanıtma amaçlı getirdim. Arı normalde şuralarına falan yapıyor, giriş deliklerine.
Evet.
Ne için yapıyor? Dışarıya gidip çalışmaya giden arılar gelirken, içeri girerken dezenfekte oluyor. Değeri, antibiyotikten.
Antibiyotikten daha 500 kat daha fazla bir değere sahip.
O kadar değerli bir şey. Ters görünümden görünmüyor.
Evet. Gördüm.
Öbürleri yanında refakatçileri.
Hı.
Yani bu tek başına yola gitse dayanamaz. Kendini idare edemez. Bunlar bunun beslenmesini falan sağlarlar. Yanındaki refakatçiler.
Böyle bir faaliyeti yaptığı için İl Tarım Müdürlüğümüze de çok teşekkür ediyoruz.
Yani özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız, Tarım Orman Bakanımız, Sayın Siz Valimiz, özellikle İl Müdürümüz Mustafa İlmeç Bey'e ve tüm emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Ömrünün yarısını gurbete adar, gitmez kafasından kasıp hep gezer. İlkbaharda yaylalara göç eder, kırlara kovanı düzer artık.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Tarım Bakanımıza bu desteğin sağlanmasında gayret gösteren çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Destek iyi bir destek.
Bu desteğin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Amin inşallah. Bunu ekonomiye katkı yapıyoruz biz. Böyle destek verip arımızı güçlendirerek.
Bu tonlarca şeker boşa gitmeyecek yani.
Hiç kesinlikle arımız gelişecek ve toprak olacak olan o balımızı ekonomiye katacağız inşallah.
Sayın Valim, hepsi arı olacak bu şekerin hepsi.
Nasıl?
Hepsi arı olacak.
Müdür Bey teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sayın Valim hayırlı olsun.
Başkanım görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz inşallah.